Herkese merhabalar. Medistate Hastanesi'nden Profesör Doktor Emin Ersoy hocama soruları sormaya devam ediyorum. Bugün bir hastamız aradı. Dilek Hanım, herhangi bir ameliyat olmadım ama genel cerrahi olarak hocama bir soru sormak istiyorum. Acaba bunu hocama sorabilir misiniz dedi. Yürüyüş yaptım. Yürüyüş yaptıktan sonra bir endişeye kapıldım. Dalağım çok mu şişti? Dalağım mı patlayacak? Aslında merakım şu, dalak yürüyüşle ya da herhangi bir sebeple şişip patlar mı? Bu soru biraz komik olabilir ama yine de bir hocamıza benim için sorar mısınız dedi. Ben de sizin için bu soruyu hocamıza aktarıyor olacağım.
Yol yürümekle, efor sarf etmekle direkt tabii ki dalak şişip patlamaz. Böyle bir şey yok. <clears throat> Bu halk arasında e, söylenen bir şey ama gerçek değil. E, şişmek denen, e, sol tarafta ağrı hissedilmesi denen olay aslında solunum sisteminin zorlanması, kapasitenin aşılmasıyla ilgili bir olay. Evet, solda bir ağrı, nefesinde bir darlık gibi bir şey ameliyattan sonra hissedebilir. Ama bu dalağın şişip patlayacağı anlamı taşımaz. Çünkü böyle bir şey olmaz. Dalağın kendine ait ve onu büyüten bir takım hastalıkları, şişkinlikleri, onu şişiren şeyler elbette vardır. Ama bunun bizim özellikle yaptığımız obezite ameliyatları sonrasında hani dalağın şişip patlaması gibi bir şey söz konusu olmaz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum.